Merhabalar, Fal Zamanı kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün yine iki ayrı bardakta çay falı kapattım. Sizler de sevdiklerinizin yerine, kendinizin yerine, eşinizin, çocuklarınızın yerine veyahut herhangi birisi için niyet edip seçebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ben sizleri daha iyi ayırt edebilirsiniz diye bardakların bugün bardakların üzerine birine böyle beyaz bir gül, diğerine pembe bir gül bıraktım. Ben bugün pembe güllü bardağımla başlamak istiyorum. Şöyle beyaz güllü bardağımı bir kenara alayım. Pembe güllü bardağımla başlayayım. Şöyle. Neyse haliniz, çıksın falınız. Aa, aa, bir dileğiniz var, kabul oluyor. Ee, bardağı alamıyorum. Bir kez daha deneyeceğim. Al, Allah Allah. Yani bunu ben açmak istemiyorum. Bu dileğiniz kabul olsun. Bu bardağı açmak istemiyorum. Yani açılmıyor. Uğraşıyorum. Yok. Sizin bir dileğiniz var. Bu dileğiniz gerçek olacak. Ee, bu falı seçenler için e, bugün e, maalesef bakamayacağım bu bardağa. Çünkü e, dileğinizin bozulmasını da istemiyorum. E, gerçek olsun çünkü dileğiniz. E, bu beni de mutlu eder. Bunu ben e, bu pembe güllü bardağımı e, bırakmak istiyorum. Yani üzgünüm ama yani e, açamadım bardağı. Şöyle bir kenar alayım. Ee, beyaz beyaz güllü bardağımla devam edeyim. Beyaz güllü bardağımı seçenler için. Şöyle. Neyse haliniz, çıksın falınız. Şöyle bakayım. Önce bir bakayım şöyle. Şöyle bakayım. Ee, bayağı bir yani hareketli çıkmış bu fal. Yani bir e, uğraş var bu falda. Yani bir nereye koşturacağınızı şaşıracaksınız. Yani böyle bir e, yani hareketli bir dönem çıkmış yani bu falda. Bir e, koşuşturma var. E, o yani her yere koşturuyorsunuz. Bir yorulma görüyorum burada. Yoruluyorsunuz. E, şurada Şurada bir yerde görmüştüm. Şöyle çevireyim. Şurada böyle e, bir e, ailenizde bir e, şey e, kalabalıklaşma var. Aileniz büyüyecek sizin. Bu falı seçenler için aileniz büyüyecek. Böyle e, yani bir bebek de olabilir. Bir bebek e, bebek dü- yani dünyaya geliyor olabilir. Bebek haberiyle aileniz büyüyor olabilir. Bir düğün olabilir yani. E, böyle kalabalık bir aile. Kalabalık bir aileye sahip olacaksınız. E, aileniz büyüyor bu falda. Onu gördüm. E, bir de şurada şurada şöyle bakayım. İyice bakmak istiyorum ki hani daha iyi e, sizlere e, anlatabilmek için. E, şurada şöyle şurada böyle oturmuş böyle oturmuş bir düşünen birisi var yani. Düşünüyor böyle e, geleceğe dair düşünüyor. Birini düşünüyor olabilir. Oturmuş böyle düşünüyor. Yani e, bir şey bekliyor sanki. Bir e, an an bekliyor, bir anı. E, bir şey e, beklemiş gibi oturuyor. Böyle. Şurada bir kocaman bir ağaç çıkmış. Şurada şöyle kocaman bir ağaç. Şurada bir kö, kö, e, böyle gövdesi ağaç, böyle kocaman bir ağaç. Böyle e, yani aya yani aileniz e, dimdik ayakta tutmak tutmak için uğraşıyorsunuz böyle, e, nasıl diyeyim, e, korumaya çalışıyorsunuz ailenizi. Yani yani ailenin çocuğu da olabilirsiniz veyahut e, bunu baktıran kişi ailenin büyüğü de olabilir ama aile aileye sımsıkı bağlanmaya çalışıyor, bağlanıyor. E, aile, yani aileyle ilgili çıkmış bu fal. Bir de e, elinize bir yerden e, bir para e, para geliyor. E, bir bolluğa, e, berekete bereket gelecek evinize. E, bir bolluk var, bereket var evinizde, ailenizde. Böyle. Birisi şurada bir yerde, şuradaydı, bakayım. Burada bir e, biri böyle e, size e, ulaşmaya çalışan biri var yani. E, size bir türlü ulaşamıyor yani. Sizin e, yani kalbinize mi desem, yani ruhunuza mı dokunmaya çalışıyor. Yani size ulaşmaya çalışıyor ama bir türlü bunu başaramıyor. Çok çekimser birisi bu kimse yani e, çekiniyor yani o kadar çekiniyor ki sonra tek başına düşünmeye baş, düşünüyor. Sürekli düşünen birisi var, birini görüyorum burada.
Yani ulaşamadığı için bir düşüncelere dalmış böyle. Ee, yani çok düşünüyor sizi. Ee, yani belki yani bir küslük yaşanmıştır. Yani eşiniz, dostunuz, akrabanız olabilir ya da bir e, sevgiliden ayrılmış olabilirsiniz. Sevgiliniz olabilir, eşiniz mi artık bilemiyorum, bir küslük mü yaşanmış. Kimisi e, biri size e, sizi çok düşünüyor. Yani size e, ulaşmaya çalışıyor ama e, çekimser kalıyor. Yani e, bir türlü yani bunu e, gerçekleştiremiyor bu e, düşüncesini. Burada böyle çıkmış. E, şöyle e, bakayım. E, e, evet. Evet. Yine burada yine birisi e, düşünen biri var. E, her yerde bir düşünen bir insan çıkmış böyle. Yani size ulaşmaya çalışan, hatta e, uğraş veren ama bir türlü e, hayata geçiremeyen birisi çıkmış. E, çok bir de e, e, yani e, her yere koşuşturacaksınız bu, bu dönemde. Ne, neye niyet ettiyseniz, bu haftaya mı niyet ettiniz? Hani bugüne özel mi niyet ettiniz bu falı e, seçerken? O, o, o dönemde bir e, hareketlenme, yani bir koşuşturma dönemi e, başlayacak. E, koşuşturuyorsunuz. Öyle yani e, aslında e, biraz sıkıntılarınız da var ama e, bir, bir tarafı böyle çok aydınlık çıkmış. E, sıkıntılarınızın ardından aydınlık doğuyor. Böyle e, aydınlık bir ferah eriyorsunuz. Burada da yine çıkmış böyle birisi oturmuş sürekli düşünüyor şurada. E, siz de keşke e, inşallah görebiliyordursunuz. Oturmuş böyle e, sizin ardınızdan böyle bakıyor sürekli. E, e, yani e, nasıl diyeyim ki e, ulaşamıyor, yani bir türlü ulaşamıyor, uzak kalıyor. Bir e, bir yerden e, bir e, tekne çıkmış şurada, e, bir e, yani e, bir e, geniş bir alanda, böyle ferah bir alanda bir teknenin üzerindesiniz. E, burada e, bir e, o kadar ferah bir e, e, yola gidiyorsunuz ki, yol, yolu seçiyorsunuz ki böyle e, ferah bir dönem başlıyor. Aydınlık bir dönem başlıyor. E, e, tekne bir tekneyle yani aydınlık bir yerdesiniz, ferah bir yerdesiniz, e, güzel bir yerdesiniz. Ailenize de zaten e, sımsıkı bağlanmaya çalışıyorsunuz böyle. Böyle e, daha fazla e, bir bakayım. Daha iyi e, size yan, e, söylemek için.
Ee, bu e, bir ferah bir yere e, gemiyle yolculuk yapıyorsunuz demiştim. Burada bir de böyle e, bir çiçek var böyle e, dimdik çiçek böyle e, güzel bir çiçek, yani solmamış bir çiçek. Gerçekten aydınlık bir dönem çıkmış burada. Çok güzel çıkmış. Yani ferah bu yani şey, yani aydınlık çıkmış. Şu taraf harika çıkmış. Yani sıkıntılarınızın ardından, o streslerin, o koşuşturmanın ardından bir aydınlık bir döneme gireceksiniz. Bir de tabağımıza bakalım. Bu faldan söyleyebileceklerim bu kadar. Şöyle bakalım. Evet, dediğim gibi neredeyse bitmek üzere o sıkıntılarınız. Ee, bakayım. Bir çatı çıkmış. Şurada bir çatı görüyorum. Ee, şurada. Ee, bu çatı bir ev değişikliği olabilir. Ee, bir e, veyahut ev alma durumu olabilir. Ev alıyor olabilirsiniz. Bir aileniz de büyüyor olabilir. Deminden de şey, bardağımızda da çıkmıştı. Bir çatı çıkmış yani. Yani ailenizde de büyüme olabilir. Yani birisi evleniyor olabilir. Bir, bir, bir şey çıkmış ama yani ev de alıyor olabilirsiniz. Ev değişikliği de olabilir bu. Burada. Yani sık, yani o koşuşturmalar, sıkıntılar hepsi e, geride bırakıp e, e, güzel, e, rahatlayacaksınız. E, bir feraha ereceksiniz. Sanki biri şurada, biri böyle bir e, nasıl desem ki parmağını kaldırmış böyle, e, sanki e, e, size bir şey yapıyor yani, e, nasıl e, desem böyle e, yani kızıyor, sinirleniyor, bir şey oluyor yani, ya da sen, siz birisine böyle sinirleneceksiniz. E, şurada bir yerde böyle e, bir, e, birisine böyle e, sinirli bir haller var, böyle bir e, ikazda bulunacaksınız. E, elinizi kaldırıp parmağınızı, işaret parmağınızı kaldırmışsınız böyle. E, ikazda bulunuyorsunuz. İşte bunu böyle böyle yapma de, demiş gibi böyle yani. E, bir e, sinirli bir şey görüyorum burada. Öfkelenmiş birisini görüyorum. E, yani tabakta da söyleyebileceklerim bu kadar. E, yani güzel, ferah, aydınlık bir e, gelecek sizleri bekliyor. Bir çatı da gördüm yani. E, aileyle alakalı çıkmış zaten bu fal. Bu kadar. E, kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Kanalıma destek ol- olalım. E, izleyenlere de teşekkür ediyorum. E, sevgiyle kalın, hoşça kalın.